YouTube eğitim setimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere YouTube videolarınızın küçük resimlerini nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Videomuzun küçük resmini hazırlamak için Photoshop CC programını kullanacağız arkadaşlar. Photoshop CC'yi açtıktan sonra yeni oluştura tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek ve biz buradan özeli seçeceğiz. 1920'ye 1080 piksel olarak bir alan oluşturacağız. Buradaki ayarların hepsini aynı şekilde yapabilirsiniz. Ayarlarımızı yaptıktan sonra oluştura tıklıyoruz. Oluştura tıkladığımızda bizi böyle transparan bir alan karşılıyor arkadaşlar. Öncelikle bizim bu videomuzda kullanacağımız fotoğrafımızın olması gerekiyor. Biz bir vlog kanalı yapıyoruz. Bir vlog kanalından yola çıkacak olursak siz o videodaki bir kareyi alabilir veya zaten oraya gittiğinizde orada bir fotoğraf çekilebilir. O fotoğrafı da küçük resim olarak kullanabilirsiniz. Eğer bir oyun kanalıysanız oyundaki bir görüntüyü kullanabilirsiniz. Eğer bir eğitim kanalıysanız sıfırdan bir küçük resim yapabilirsiniz. Zaten bu videoda anlattıklarım hepsini kapsayacak, merak etmeyin. Öncelikle benim bir arka plana ihtiyacım var. Bunun için sol üst taraftan arkadaşlar dosyaya tıklıyorum ve buradan bağlı öğeyi yerleştir diyorum. Bağlı öğeyi yerleştir dediğimde benim masa üstüme geliyor ve ben buradan bir İstanbul fotoğrafı açıyorum. Normalde siz bu videoyu zaten çekmişseniz İstanbul'da büyük ihtimalle görüntüleriniz vardır. O görüntülerden herhangi birini kullanabilirsiniz. Ben şu anda elimin altında İstanbul'da çektiğim bir fotoğraf olmadığı için Google'dan edindiğim bir fotoğrafı kullanacağım. Bu şekilde fotoğrafımı ekranıma yerleştirdim. Fotoğrafımı ekranıma yerleştirdikten sonra tekrardan dosya kısmına geliyorum. Bağlı öğeyi yerleştir diyorum ve kendi fotoğrafımı da seçiyorum. Kendi fotoğrafımı buraya aldım. Benim size bir tavsiyem var bu konuda. Kesinlikle küçük resimlerinizde fotoğraflarınızı kullanın arkadaşlar. Gerçekten fotoğrafınızı kullanmanız insanların o videoyu tıklaması açısından çok daha etkili olacaktır. Fotoğrafsız bir küçük resim insanların çok da ilgisini çekmeyecektir. Tabii ki biz fotoğrafımızı direkt bu şekilde kullanmayacağız. Bu fotoğrafımızı buraya alıp yerleştireceğiz. Bunun için arkadaşlar sol tarafta görmüş olduğunuz hızlı seçim aracına bir kez tıklıyorum ve daha sonra katmanım seçiliyken, yani fotoğraf katmanındayken fotoğrafımın üstünde hızlı seçim aracını şu şekilde gezdiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde gezdirdiğimde otomatik olarak beni seçiyor. Fotoğrafınızın kalitesine bağlı olarak seçim daha değişik olabilir. Yani farklı seçimler olabilir. Bazen yanlış seçimler yapıyor olabilir. Dikkatli bir şekilde üstünden yavaş yavaş geçerseniz kaliteli bir şekilde fotoğrafınızı seçebilirsiniz. Eğer yanlış seçimler yaparsanız alt tuşuna basılı tutarak yine hızlı seçim aracını dışarıdan içeri doğru şu şekilde kullanırsanız yanlış seçimleri de bu şekilde yok edebilirsiniz. Ben şimdi hızlıca fotoğrafımı seçeceğim. Fotoğrafımın seçimini tamamladım ve şu anda arka planını silmek kaldı. Hemen ben katman ekranında fotoğrafımı buluyorum ve ona sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyorum. Katmanı rasterleştir dedikten sonra CTRL Shift I kısa yolumu kullanarak arka planı seçiyorum.
Arka planı seçtikten sonra ise sadece silme tuşuma bir kez basıyorum. Silme tuşuma bastığımda görmüş olduğunuz gibi arka planımı otomatik olarak silmiş oldum. Eğer hala yanlış seçimler yaptığınızı düşünüyorsanız sol panelden silgi aracını alıp şu şekilde kenarlarından kenarlarından şu şekilde seçiminizi silebilirsiniz. Yani yanlış yaptığınız kısımları bu şekilde de silebilirsiniz. Seçimimizi tamamladıktan sonra ben tekrardan taşıma aracımı alıyorum ve fotoğrafımı şu şekilde en köşeye çekiyorum. Şu şekilde sol tarafta olmasını istiyorum. Bu şekilde gayet güzel. CTRL T yaparak tekrar düzenleyebilirim fotoğrafımı. Şu şekilde CTRL T kısa yolumu kullandım ve fotoğrafımı biraz daha büyüttüm. Şu şekilde bence gayet güzel. Bu şekilde fotoğrafımı ayarladıktan sonra arkadaşlar bir yazı ekleyeceğim tabii ki. Hemen sol panelden yazım aracımı alıyorum ve şu şekilde bir alan oluşturuyorum. Oluşturduğum alanda bir yazı belirtmem gerekiyor. Şimdi bu bir İstanbul vlogu ve ben buraya doğal olarak İstanbul vlogu şeklinde bir başlık atacağım ve buraya İstanbul vlogu yazıyorum. Yazımı yazdıktan sonra ben bu yazının rengini de değiştirmek istiyorum çünkü burada pek gözükmüyor. Hemen şu şekilde bütün yazıyı seçiyorum. Üst panelden beyaz renge tıklıyorum ve burada rengimi ben sarı yapmak istiyorum. Şu şekilde bir sarı renk seçtim ve daha sonra tamam dedim. Tamam dediğimde yazım görmüş olduğunuz gibi sarı bir renk aldı. Daha sonra ben bunların hepsini seçerek şu şekilde sağ taraftaki metin katman özellikleri panelinden şu şekilde görmüş olduğunuz gibi birbirine yaklaştırdım iki yazıyı ve tamam dedim. Tamam dedikten sonra tekrardan taşıma aracımı aldım. Şu şekilde İstanbul Vlogu yazısını aşağıya indirdim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yazım bu şekilde. Arka planda bir İstanbul. Burada da ben varım. Daha sonra ben CTRL T'ye bastım ve İstanbul Vlogu yazısını az bir şey daha büyüttüm. Şöyle de hafif yan çevirdim ve güzel bir görüntü oluşmasını istiyorum. Şu şekilde yaptıktan sonra okeyledim ve daha sonra son bir şey daha yapacağım. İstanbul vlogunun vlogu kısmının rengini tekrardan beyaz yapacağım. Değişik iki renk kullandığımda daha güzel bir görüntü elde edebilirim. Zaten birazdan arka plandan çok daha belli olacak çünkü arka plan için farklı planlarım var. Yazınızı öne çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar size verebileceğim en güzel taktik şu. İstanbul manzaramızın şu şekilde kenarına geliyoruz ve iki kez tıklıyoruz. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi saten şeklinde bir seçeneğimiz var. Satene bir kez tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arka plana bir renk veriyor. Ben bu rengi kırmızıya bir kez tıklıyorum ve biraz daha mavi bir renk vermesini istiyorum. Şu şekilde maviyi ayarlıyorum. Daha sonra buradan opaklığını arttırdığımda görmüş olduğunuz gibi arka planı bu şekilde ayarlıyor ve yazım öne çıkmış oluyor. Şu anda gayet güzel duruyor. İstanbul vlogu yazım da gayet öne çıkmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar yazımın sağına iki kez tıklıyorum şu şekilde ve daha sonra buna bir gölge veriyorum. Gölgeye bir kez tıkladım. Daha sonra benim gölge içinde bir tekniğim var arkadaşlar. Burada yayılmasını tamamen fullleyeceğiz. Opaklığını fullleyeceğiz. Boyutunu küçülteceğiz ve uzaklığını şu şekilde arttıracağız. Açısını da şu şekilde 130 olabilir. 130 yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi Böyle bir kontur elde ediyoruz. Daha düzgün bir kontur oluyor. Daha güzel görünen bir kontur oluyor. Bir nevi aslında 3 boyutlu gibi oluyor yazımız ve gayet güzel bir görüntü elde ediyoruz. Daha sonra ben bunu da bu şekilde bırakmayacağım. Hemen geleceğim ve fotoğrafımın da arkasına böyle bir gölge eklemek istiyorum. Fotoğrafımın da sağ tarafına iki kez tıklıyorum ve daha sonra gölgeye bir kez tıklıyorum. Gölgesini bunun beyaz yapmak istiyorum. Beyazı yaptım ve şöyle de açısını değiştirelim. Hepsinin açısı birden değişecektir. Şu şekilde bir gölge eklemiş oldum. Bu şekilde gölgemi ekledikten sonra ben fotoğrafımı da biraz öne çıkarmak istiyorum. Bunu yapmak için şöyle yapacağım arkadaşlar. Burada fotoğrafımı bir kez tıklayacağım. Daha sonra üstteki filtreye tıklayacağım ve buradan kamera raw filtresine tıklayacağım. Bu şekilde bir panel karşıma geliyor. Bu panelde netliğini arttırdıkça fotoğrafın görüyorsunuz. Fotoğrafın bayağı bir öne çıkıyor. Dokusunu da biraz arttıralım ve tamam diyelim. Fotoğrafımızı biraz daha öne çıkarmış olduk. Ben bu fotoğrafta daha önce zaten filtreyi kullandığımdan çok büyük bir fark olmadı. Ama sizin fotoğrafınızda bayağı bir fark edecektir. Siz de zaten bu farkı fark edeceksiniz. Ayarlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar yapacağımız çok da bir şey kalmıyor aslında. Son kez bir ayar çekmemiz, renk ayarı çekmemiz gerekiyor. Renk ayarlarımı yapmak için aşağıdaki simgeye, yuvarlak simgeye bir kez tıklıyorum ve buradan parlaklık ve kontrastı seçiyorum. Parlaklığını şu şekilde biraz açacağım. Kontrastını da bayağı bir yükselteceğim. Şu şekilde ayarladım. Parlaklığını biraz daha düşürebiliriz. Şu şekilde kontrastı da biraz daha düşürebiliriz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımı biraz daha öne çıkarmış oldum. Yani renkler daha canlı hale geldi. Bu şekilde fotoğrafımı ayarladıktan sonra işlemlerim aslında sona eriyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi fotoğrafım gayet güzel bir küçük resim haline geldi. Küçük resmimi tamamen ayarladıktan sonra sol üstten dosyaya tıklıyorum. Farklı kaydet diyorum ve burada küçük resim şeklinde isim verebilirim. Siz istediğiniz gibi bir isim verebilirsiniz tabii ki. İsmi verdikten sonra ICC profilini işaretliyorum. Daha sonra buradan kayıt türünü seçiyorum. JPEG olarak kaydediyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi JPEG seçenekleri bu şekilde olabilir. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tamam dedim ve görmüş olduğunuz gibi fotoğrafım kaydedildi. Fotoğrafımı masa üstüme kaydettim ve son olarak videoma eklemem kaldı arkadaşlar. Bunun için kanalımın YouTube Studio kısmındayım. YouTube Studio kısmındayken videolar kısmına geldim ve burada videomu görüyorsunuz. Videomun ayrıntılarına bir kez tıklıyorum. Daha sonra buradan küçük resim yükle kısmımız var. Küçük resim yükleye tıklıyorum ve masa üstünde hazırladığım küçük resme iki kez tıklıyorum. Kaydet dediğimde görmüş olduğunuz gibi küçük resmim kaydedilmiş oluyor. Eğitim setimizin bu videosunda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden eğitim setimizin son videosuna geçiş yapabilirsiniz.